Hoş geldin bahtsız prens. Sana kaderin gibi black bir kahve yaptım. Çok teşekkür ederim Tuval. Her şey yolunda mı? <laughs> Murat insanlar doğar, büyür ve ölürler. Ama bazıları yaşarken ölür. Tıpkı senin gibi. Hayat doluydun. Daha çok gençtin. Ama kader seni bu noktaya kadar getirdik işte. Bir fen ördüğü ağlara takılmış kara sinek misale demelenip durdu ve artık teslim oldum. Benzetmen için teşekkür. Şişt. Yüreğim kan ağlıyor. Ama hayatında ben varken bunu yapmak başkasına düşmez. İstiyor muyum? Hayır! Mecbur muyuz? Evet! Kaçış var mı? Yok! Tuval mesele ne? Maalesef düğününde giyeceğin damatlık meselesini çözmemiz lazım. <laughs> Tuval iyi <değil> misin? <laughs> Terleme dikeceğim senin damatlığını. No, no, no. Tam bir Leli oldu değil mi? Ben bakamayacağım. Şu kumaşlardan ve modellerden bir tanesini seç. Şunu profesyonelce bitirelim daha fazla dayanamayacağım.